Merhaba değerli dostlar. İlkbahar geldi ve yine doğadayız. Bugün sarımsak hardalı dediğimiz bir bitkiyi sizlere tanıtacağız. Çiçek açmış durumda. Evet arkadaşlar, bu bitki sarımsak hardalı olarak geçiyor. Bakın böyle ormanlık kenarlıklarında, yine çayırlık alanlarda yetişiyor. Dikine büyüyen bir sap ve etrafında işte hardal benzeri yaprakları, en üst kısımda da kümeler halinde beyaz çiçekleri. Bunun en önemli özelliği değerli dostlar, yaprağını kopardığınızda sarımsak kokusu, bayağı bir bildiğiniz sarımsak kokusunu alabiliyorsunuz ve aynı zamanda sarımsak tadı, yine hardal tadını da andırıyor. İşte hardal ve sarımsak aromasını birlikte barındıran bu yabani bitki. Bilimsel ismi de Alliaria petiolata olarak geçmekte. Doğal alanlarda tüketebileceğiniz bitki. Bitkinin şifalı özellikleri mevcut. Özellikle terlemeyi arttırıcı, yine bronşit, soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı kullanılıyor. Ve bu bitki yaprakları körpe haldeyken şu şekilde koparılıyor arkadaşlar ve salatalara doğranıyor. Hiç sarımsak katmadığınız halde sarımsak aromasına bürünüyor. Çiçekleriyle de yine salataları süsleyebilirsiniz. İşte doğal alanlarda yetişen sarımsak kokulu yapraklarıyla sarımsak hardalı bu şekilde değerli dostlar, salatalarda tüketilebilen oldukça lezzetli bir bitki. İlkbaharın başlarında çıkmaya başladı. Toplayıp bunu kullanabilirsiniz. Herhangi bir yan etkisi veya zararı da yoktur. Onu da belirtelim. Güvenle yiyebileceğiniz sarımsak hardalı.